Bugün sizlerle birlikte bir heykel yapıp Robux'a satacağız. Ben de bunu böyle eskiden oynadım ama çok az. Böyle heykelim nasıldır? Heykelim böyledir. Ev yapmışımdır. 3 Robux'a satıyorumdur. Böyle şunda güzel bu kadar şeyim var. Tek bu kadar. Geçelim. Yapalım bir. Şimdi düşündüm ve taşındım kankalar. Şunu alacağım. Yaklaşma var mı? Ha, yaklaş. Tamam, blok. Bakın görün. Bir yukarı çıkın. Hepsini bir kıralım. Uzaklaş. Böyle bir şey gözükmesini istiyorum. Güzel bir şey. O yüzden güzel bir şey yapmaya çalışacağız. Şu an H dedik yanlışlıkla. Biz buraya banana çizmeye çalışalım. Olur. Banana mı? Ya da bir noob. Noob çizelim. Noob çizelim derken burada çizmiyoruz. Heykel yapıyor. Yanlış söyledim arkadaşlar ben de. Burada nasıl bir heykel yapılır diye düşünürken aklıma bir şey geldi. Şimdi az bir şey aşağı ineriz. Şöyle. Arkadaşlar. Ya. Şura bir silinse ne mutlu olacağım. Heh. Yine şeyi alalım. Ya yeter. Daha da yaklaşabilseydik zaten ortaya yaklaşıyoruz ha. Böyle oyunun devamının gelmesini istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Cidden bir 20 abone olmama yardım edin lütfen. Sizin için uğraşıyorum kardeşim ya. Yaptığınız kötü şey. İzliyorsunuz ama hiç beğenmiyorsunuz. Abone olmayın bari, beğenin be. Bari izlediğinizi öğrenin. Bir yorum yazın.
Siz bilirsiniz, ben karışamam da. Tek bu benim bir isteğim. Tabii sen karışamazsın diyebilirsin. Ama ben de istiyorum işte böyle bir izleyenim olsun diye. Ve olursa çok mutlu olurum. Tamam. Şimdi şunları kıralım. Böyle bir alanımız oldu. Güzel. Şimdi kırmızıyla kaplıyoruz. Kırmızıyla kaplıyoruz derken şu kenarları da bununla şöyle kapatıyoruz. Kapatıyoruz derken bak şöyle. 3 blokluk falan yukarıları bırakıyoruz. Aslında bunda ev yapmalı şey var. Ya da bina aslında yapabiliriz. Yani şu Minecraft gibi ama Minecraft daha çok uzun süre yaşar. Minecraft videolar istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz.
Evet arkadaşlar. Hala yapalım. Şimdi evimizin ev oldu, evet. Kapısını ayarlayacağız. Şöyle. Bu bizim evimizin kapısı. Bunda pencereli olacak. Böyle. Tamam. Şimdi gelelim. Daha çok değişik renklerimiz varmış. Buradan gelelim. Sarı alalım. Aşağı zaten varmış galiba. Buradan çatımızı yapalım. Bazen de uzun sürüyor. 25 kamesi mi? Bunda ben bu oyunda çok Robux almadım. Ama almak istiyorum böyle. Emeğimiz de geçiyor orada. Emeğimiz geçtiği için oynuyorum. Bir de zevkli bir heykel yapıyorum. Emeğimiz de geçiyor burada. Sanatçılar da var resim yaptığımız oyun. İsterseniz onun videosunu da çekeyim. Yorumlara yazmayı unutmayın istediğinizi.
Ve evimiz bitti. Ve buna bitti diye server adı ne olsun? Fikri koy. Fikri Savi. Ve heykelimizi şuraya koyalım. Bu bizim yeni heykelimiz. Burada Robux karşılıklarımız var. Biz bunu 3 Robux'a satmak isterdik. 3 Robux'a satıyoruz. Ne TL bu kadar. Böyle şeyler. Böyle videonun devamını gelmesini istiyorsanız beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. 10 beğeni gelirse devamı gelir. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.